Aydoğan Toyota'nın müşteri memnuniyeti Türkiye sınırlarını aştı. Önceki yıllarda da Toyota'nın müşteri memnuniyeti ödüllerini toplayan Toyota iki bin on iki hem yurt içi müşteri memnuniyeti ödüllerini toplayan Aydoğan Toyota Plaza dünyanın en önemli müşteri memnuniyeti olan iki bin on üç İçban ödülünü de aldı. Aydoğan Toyota Plaza çalışanları büyük başarılarını kutlamak için bir araya geldi. Aydoğan Toyota Yönetim Kurulu Başkanı Sadık Aydoğan önderliğinde tüm plaza çalışanlarının mutlulukları objektiflere böyle yansıdı.
Bu Ichiban ödülü. Uluslararası Avrupa ödülü. Bunu da ben alın.
Bu ne abi böyle Allah aşkına?
Bu Avrupa'nın vermiş olduğu ödül.
Şey gibi, çubuk kraker gibi. Bilmiyorum. Şampiyonlar Ligi şampiyonu mu abi?
E, aynen öyle.
Şampiyonlar Ligi.
Os- Oscar ödülü.
Aydoğan Toyota Yönetim Kurulu Başkanı Sadık Aydoğan kendileri için her zaman müşteri memnuniyetinin önemli olduğunu vurgulayarak şunları söyledi.
Ee, şimdi e, bu zamana kadar özellikle beş yıldan beri, e, daha öncesinde de tek tek ödüllerimiz var ama beş yıldan beri Türkiye genelindeki bütün ödülleri e, hem müşteri memnuniyetinde hem de performansta e, Türkiye şampiyonluk ödüllerini, genel müdür ödüllerini alıyorduk. Bizim için çok prestijli ve onurlu olan, e, Türkiye için e, Avrupa e, Toyota'da verilen bir uluslararası Ichiban e, adıyla, yani Türkçesi büyük ödül olan büyük ödülü aldık. O e, bizi inanılmaz e, gururlandırdı. Buradan e, tüm Toyota kullananlara ve Toyota personeline çok teşekkür ediyorum.